Hayırsever iş adamı, polis dostu Demiray Akan Beyefendi'yi plaketini almak üzere buraya davet etmek istiyorum. Demmet Holding olarak emniyet binamızın yenilenmesinde ve son teknolojiyle donatılması hususundaki desteklerinden ötürü kendilerine çok çok teşekkür ediyorum. Efendim bilenler bilir. Demiray Bey eski bir polis koleji öğrencisidir. Meslektaş olacaktık ama kendisi memlekete iş adamı olarak hizmet etmeyi tercih etti. Buyurun.
Yüksel müdürüm nezaket gösteriyor. Aslında polis okulundan ayrılış benim için tercihten çok zorunluluk olmuştu. Gençlik hataları diyelim. Hatamızı da böyle telafi etmiş olalım. Emniyetimize yeni binası hayırlı uğurlu olsun. Ha. Teşkilatımıza yeni araçları da hayırlı olsun. Buyurun müdürüm.
Demmet Holding, emniyet binamızın dışında İstanbul Emniyet Müdürlüğü'ne üç bin araçlık bir filo tahsis etti. Araçlar gemilere yüklendi. iki üç gün içinde elimizde olacak. Kendisine çok çok teşekkür ediyorum.
Telefon çekmiyor ki. Etrafımızdakiler bizi dinlemesin diye taktırdık. Şunu kendimiz konuşamıyoruz.
Kapattırayım efendim ben onu. Demiray Bey, emniyete bir gemi dolusu araç bağışlayıp malları o arabaların içinde Türkiye'ye sokmak. Şeytanın aklına gelmez doğrusu.
Şeytanın aklına gelmeyen yanmış adamın aklına geliyor. Sayende hala batan geminin borçlarını düşünüyorum. Önüne bakma, işine bak. Bu sefer hata olmasın. Araçların tesliminden önce biz içlerinden emanetlerimizi almış olalım.
Emredersiniz efendim.
Nereden izliyoruz bu yeni binanın işini?
Göstereyim efendim. Şöyle.
Şunlara bak nasıl da çalışıyorlar. Artık bize sürpriz yok. Emniyette ne dönüyorsa buradan izleyeceğiz hepsini. Keyiflendim. Şu Okan'ı ara da bir hamburgere düşelim.
Tabii efendim. Okan'a gidiyoruz. Okan, dükkanı boşalt geliyoruz. Hadi.
Şu ileride sağda dursana.
Niye durduk burada?
E gideceğim yere yakın.
Nereye gidiyorsun?
Abinle buluşmaya. Sen buradan devam et.
Peki öyle olsun. Ben dükkana geçiyorum. Arka sokak girişinde çöpleri döktüğümüz bir kapı var. Oraya açık bırakacağım. Bir şey olursa gelin. Sizden haber alana kadar oradayım.
Ya bu yabancı diziler çıktı çıkalı vallahi bizim meslek ayaklar altına alındı ha. Hadi bakalım hayırlısı.
Öküzsün ya. Yasemin'i de ara. Haber ver. Deli olmuştur kız. Madem insanları tehlikeye atıyorsun. Bakıyor bir de yüzüme mal mal ya.
Siz de ortalarda dolanmayın fazla. Kaybolun.
Sen nereye abi?
Sana ne? Kaybolun.
Ne haber Semih? Hocam. Hocam.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.